Şu anda ağaçlandırma e, sahamızdayız. Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Memduh e, Büyükkılıç Başkanımıza, Genel Sekreter Yardımcımıza ve Park Bahçeleri Daire Başkanımıza ve ekibine ve ekibimize gönülden, yürekten e, teşekkür etmek istiyorum. Ağaçlandırma bir gün e, değil, bin gün olmalı, üç yüz altmış beş gün olmalı. Hem sevgisi hem de dikimle ilgili gayret ve e, çabalar diye düşünüyorum ben. Tabii bura Yahyalımızın en güzel mesire alanlarından bir yer. Hemen Ağcaşar Barajımızdan nazır bir yer. Gerçekten ağaçlandırma buraya yakışacak diye düşünüyorum ben. Ben bir kez daha emeklerinden dolayı, gayretlerinden dolayı başkanımıza ve ekibine gönülden teşekkür ediyorum.
Sadece Yahyalı değil, diğer ilçelerimizde de, yani hemen hemen her ilçemizde de böyle alanlarımız var. Buralarda da ağaç etkinliklerimiz oluyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve özellikle Park Bahçe Daire Başkanlığı olarak e, şehrimizin dört bir yanını, yani özellikle ilçelerimiz dahil e, yeşillendirme çalışmalarımız son hızla devam ediyor.
Fidan dikmek için geldik. Doğamızı yeşillendirmek için geldik. Çocuklarımıza güzel bir gelecek sağlayabilmek için. Hepimizi fidan dikmeye davet ediyoruz.